Herkese merhaba, evime hoş geldiniz. Ben Pınar. Ee, bugün sizlere e, vücut, saç, göz rutinlerimi, kullandığım ürünlerimi tanıtmak istedim. Tanıtmak istememin sebebi nedir? Uzun zamandır kullandığım ve çok memnun olduğum şeyleri ben her zaman arkadaşlarıma öneririm. Madem artık arkadaş olduk, sizlere de önereyim dedim. Şimdi hemen başlayalım. Çok uzun bir video olsun istemiyorum. Neyden başlayalım? İlk önce e, ben saçlarıma çok önem veriyorum. E, çünkü bir tek <laughs> saçlarımla var oluyorum. Öyle söyleyeyim. O yüzden saçlarıma kullandığım ürünleri bahsedeyim. Saçlarıma yaklaşık üç yıldır falan kullandığım bir şampuan var. O da e, Schwarzkopf'un Gliss serisinden bu parlak olanı. İçerisinde işte sıvılaştırılmış keratin içeriyor ve e, heh, konsantre parlaklık iksiri var. Gerçekten de çok parlak yapıyor saçları ve çok güzel yumuşatıyor. Yıllardır bunu kullanıyorum. İndirimden aldım. E, her ne kadar ben videoda Watsons, Gratis isimlerini geçirdiğim zaman bana e, hakaret yağdıran insanlar olsa da şöyle söyleyeyim. E, gerçi bunu e, Fatih Kozmetik'ten aldım. yüzde elli indirim vardı Aralık e, yılbaşı indirimi. beş liraya aldım. Normal fiyatı sekiz lira falan ama çok memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi. Hemen bunun yanında geçiyorum. Ee, saç kremi olarak yıllardır aynı e, saç kremini kullanıyorum. Pantene'in doğal sentezi güç ve parlaklık saç bakım kremi. Çok güzel. Bayılıyorum. Çok güzel bir kokusu var. Çok da güzel e, saçı yumuşatıyor ve taranacak hale getiriyor. Diğer şeyden vücut şampuanı olarak e, gene indirimden aldığım ürünlerden bir tanesi. Genelde Palmolive kullanıyorum ben. Palmolive, Palmolive'in bütün ürünleri, bütün e, hani kokulu diğer e, vücut şampuanlarında kullanıyorum. Bu hangi serisi yazmıyor. Her neyse, ne aroması olduğu yazmıyor. E, bunu da gene indirimden aldım. Fatih Kozmetik'ten aldım. E, üç tanesi on üç liraya aldım. Gayet de uygun. <clears throat> Şimdi saçlardan geçelim yüze. Ben e, makyajımı eğer ki o gün duş alamıyorsam ve veya acelem varsa makyajımı silmem gerekiyorsa genelde e, bunu da bir buçuk iki yıldır kullanıyorum ve çok memnunum. L'Oreal Paris'in e, yatıştırıcı kusursuz makyaj temizleme suyunu kullanıyorum. Fiyatı da uygun. İndirimden de on liraya alabilirsiniz. Normal fiyatı on yedi on sekiz lira olması gerekiyor. E, Normalde eğer ki e, hani çıkmayan bir makyaj yapmadıysanız çok güzel makyaj temizliyor. Makyajınızı temizlediniz. Daha sonra hemen gene L'Oreal Paris'in e, üç etkili cilde ışıltı kazandıran arındırıcı toniği ile yüzünüzü temizliyorsunuz. Işıl ışıl bir cildiniz oluyor. Bunun yanında bir tane daha ürünüm olması lazımdı. Onu Bakayım, bulamadım. Her neyse. Her neyse dedim ama koştum hemen <laughs> aldım ürünü. Çünkü e, yani sonuçta ben bu ürünü kullanıyorum. Diyelim ki e, waterproof bir makyaj yaptınız. Yani çıkmayan, suda çıkmayan ürünlerle, zor çıkan, e, zor temizlenen ürünlerle. Bunun içinde ne kullanıyorum? Dıoderm'in arkadaşlar waterproof e, göz makyaj temizleyici e, toniğini kullanıyorum. Öneririm. Hemen gelelim. Neye gelelim? Yıllardır vazgeçmediğim, gerçekten de memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi, özellikle yaz aylarında çok kullanırım. Rexona'nın e, Black e, artı White'ı çok güzel bir ürün, öneriyorum. Bunu e, ben yaklaşık bir altı sene önce e, keşfettim arkadaşlar. Şu anda hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Çok nadir eczanelerde ya da internetten sipariş ediyorsunuz. Garnier'ın <coughs> After, özür dilerim, After Sun güneş sonrası nemlendirici güzellik sütü. Yazın özellikle bronzlaştır, bronzlaştıktan sonra bunu kullandığınız zaman cildiniz ışıl ışıl oluyor, yumuşacık oluyor. Bu bir vücut kremidir. Ee, çok da e, ben yaz kış kullanıyorum, işe yarıyor. Şu anda bulamadığım için sadece internetten sipariş edebiliyorum. Sizler de edebilirsiniz. Genelde Trendyol'da ya da N on bir'de bulabiliyorsunuz bu ürünü. Şöyle göstereyim. Garnier Ambre Solaire diye geçiyor. Çok güzel bir ürün. Favorim. Kremlerden e, söz açmışken daha önce Dıoderm'in e, gece gündüz kremini kullanıyordum. Ben memnundum da ama daha memnun kaldığım bir ürün oldu. E, Nivea'nın gece gündüz e, otuz yaş üstü tabii ki, otuz iki yaş ol-, olduğu için e, Artı Plus'ını kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ürün şöyle. Fiyatı da uygun, alabilirsiniz. Eğer otuz yaş üstü arkadaşlar şu anda beni izliyorsa. Saçlarıma duş, ıı, alıp çıktıktan sonra genelde ıslakken kullandığım ve yıllardır kullandığım, e, bir üründür. El-, ELSEVE Mucizevi Yağı L'Oreal'in gene çok güzel bir ürün. Fiyatları da uygun ve saçlarınıza kesinlikle çok yarayan bir üründür. E, kuru veya ıslak kullanabiliyorsunuz. E, her türlü rafine edilmiş ve çok ince bir ürün olduğu için saçlarınızı hiçbir şekilde yağlı göstermiyor. Şimdi gelelim. Az önce, e, e, bahsettiğim gibi genelde hani koltuk altı stiğini kullandıktan sonra benim vazgeçemediğim ürünlerimden bir tanesi She'nin deodorantı. Özellikle mavi rengin kokusu. Oh, çok güzel. Bunu, e, kullanıyorum. Kullananlar varsa eminim bana katılacaktır. Öneri, e, öneri olarak da arkadaşlarına sunabilir. Arkadaşlar ben geçen yıl bir şey keşfettim. Nereden aldığımda <laughs> inanın hatırlamıyorum. E, Dıoamond'ın bir ürünü. Bu bir, e, Amerika markasıymış. Nerede satılıyor? Marmara F-, From'da, e, pardon Marmara Form, From ne ya? <laughs> Buldum, Marmara Park. Hı. Marmara Park'ta e, ve e, İstinye Park'ta sadece e, şubeleri varmış. Şöyle bir ürün, vücut spreyi. İster simli ister simsiz, çok güzel kokuyor. Çok kalıcı kokuyor. Sadece vücudunuza değil, şöyle. Oh, saçınıza da sıkabiliyorsunuz. Ben bunu e, kampanyadan almıştım, bir alana bir bedava. Çok güzel kokuyor. Tavsiye ederim. İnşallah Türkiye'de daha fazla şubeleri açılır. Şimdi her zaman e, ben ojesiz böyle çıkabilen bir insan değilim ama vazgeçemediğim o asetonlardan bir tanesi Parmex'in asetonu. Çok güzel oje çıkartıyor. E, hiçbir şekilde e, kötü bir kokusu var, kötü bir kokusu yok. Zaten bunun bin türlü çeşidi var. E, kokusuz da var. Kullandığım zaman hiçbir zaman pişman olmadığım ürünlerden bir tanesi. Gelelim hızlıca saçlardan devam edelim. Arkadaşlar, Schwarzkopf'un ürünleri çok kaliteli. Ben size söyleyeyim. Eğer ki saçlarınızı güzel bir model verdiyseniz ve bozulmasını istemiyorsanız işte size Schwarzkopf'un Schwarzkopf, Schwarzkopf'un e, çok güzel bir spreyi tavsiye ederim. Çok sert yapmıyor. E, kaşmir dokunuşu. Gayet güzel, doğal bir görünüm veriyor ve sağlam bir şekilde tutuyor. E, yeni keşfettiğim ürünlerden bir tanesi de Elidor'un kuru şampuanı. Neredeyse bitmek üzere. Şu anda saçlarımın dolgunluğunu emin olun şuna borçluyum. Kuru şampuan genelde işte e, banyo yapamamış, ertesi gün hızlı işe gitmeyi e, isteyen ve e, saçları cansız gözüken arkadaşlar kullanabilir mi? Kullanabilir. Ben nasıl <laughs> kullanıyorum? Saçlarımı dolgunlaştırsın diye kullanıyorum. Sıkma şekliniz tamamen ayırarak, aralara sallayarak sıkıyorsunuz. Her araya sıkıp daha sonra saçınıza masaj yapıyorsunuz, yediriyorsunuz daha sonra ve hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Saçlarınız böyle güzel bir şekilde dolgun gözüküyor. Ben çok memnun kaldım. Kokusunu pek sevmedim ama kesinlikle kullanmaya devam edeceğim ürünlerden bir tanesi. Ve son ürünüm malumdur. Benim gözlerim dört numara bozuk olduğu için biliyorsunuz Oasis kullandığım bir lenstir. Ee, kullanmaya devam ettiğim ve hiçbir zaman vazgeçmediğim lens suyum. Eğer lens takanlar varsa aranızda Pure'nin Moist lens suyunu kullanıyorum. Çok da memnun kaldım. Benim genelde rutinlerim bunlar. Ee, video çok da uzun olsun istemedim açıkçası. Bunları da sizlere göstermek istedim. Bana arkadaşlarım genelde sorarlar işte saçına ne kullanıyorsun, şampuanı nedir gibi. Ee, böylelikle videoda da izlemiş olurlar en azından. Önerebilir miyim? Öneririm. Çünkü hepsini ben kullandım. Yıllardır kullandım. Çok da memnunum. İnşallah siz de memnun kalırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.